insanlarız. Ama bir toplaşma etkinliği. Hani ama bunu daha şey olarak yapıyoruz. Yani daha profesyonel, daha ciddi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Mesela ne yapıyoruz içinde? Heh, bak. Asgara bak.
Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün İstanbul Vlog'un ikinci günündeyiz ve kalkgel etkinliğine geldik. Şu anda Zorlu PSM'deyiz. Saat kaç?
<laughs> Birazdan o kadar gereksiz yere Enes'e sinirleniyorum ki.
Bir saniye ben saate bakıyorum. Saat 11:47. Yaklaşık bir 15 dakika sonra falan etkinlik başlayacak.
Bak giderek geliyor bak.
Etkinlik başlamadan önce içerinin atmosferini, ortamını falan filan göstereyim.
Bak geliyor. Geliyor.
Enes dibime sokmasana şunu. <laughs>
Ya bak daha video başlamadan önce kapıda dedim ki Enes'e dibime sokma şu kamerayı. Gözüme gözüme sokma diyorum. Bak nerede başlıyoruz zaten. Bak şimdi nerede başlıyor? Bak burada başlıyoruz.
Sevgili YouTube, bugün İstanbul Vlog'un ikinci günündeyiz ve kalkgel etkinliğine geldik.
Birazcık geriye çekiliyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Bak geliyor.
Şu anda Zorlu PSM'deyiz.
Başlıyor gelmeye.
Saat kaç? Bir saniye ben saate bakıyorum. Saat 11:47.
Bitmedi. Daha geliyor.
Yaklaşık bir 15 dakika sonra falan etkinlik başlayacak.
Daha da geliyor.
Etkinlik başlamadan önce içerinin atmosferini, ortamını falan filan göstereyim. Enes dibime sokmasana şunu. <laughs> Niye dibime? <laughs> Kavga çıkacak şimdi.
Sıkıntı yok.
Normalde böyle agresif değil biliyorsun, beni o agresifleştiriyor. Şimdi içeriye girelim. Size ufak ufak o tarafları göstereyim. Umarım
Hayır gel beynime sok yani. <laughs> Uyarmasak diyeceğim ki okey tamam ya çocuğu hiç uyarma. Uyardım bir de dedim şunu dibime sokma. Dibime dibime sokuyor. Sonra bütün burnum burnum her şey kadrajda yani. Biraz uzak çeksene kadar güzel gözükeceğim. Bunu telefonla mı çektin yoksa kamerayla mı? Kamerayla çektik bunu profesyonel. Hatta Enes sırf bunun için kalktı Antalya'dan geldi. Bu videoyu bizim çekip. İki tane video çektik. Birinci gün İstanbul vloguydu. İstanbul'da gezdik ettik, buz patenine gittik. Hakkı'yla buzda kıçımızı kırdık falan. İkinci günü de kalk gel.
şimdiden hem sizler için hem de sizin için. Zaten sizin için çekiyorum. İnşallah keyifli bir vlog olur. Hadi bakalım içeriye doğru. Ve burada arkada bir sıra var. Şimdi geldiğinizde mesela eğer ki Kalkgel'e gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka erken gelin. Çünkü aşağıya göstereceğim.
Sabahın 7'sinde gelirdi insanlar beklerdi. <laughs> Ardımızı buza dövdürdük. <laughs>
Bu büyük bir kısmının alınmış hali şu anda. Büyük bir kısmı aslında içeriye alındı. Aşağıda şu anda alınmayan insanlar bekliyorlar. Yani eğer ki gelecek olursanız sabah 8'inde gelin, etkinlik 12'de başlıyor, 8 gibi burada olun. Şimdi eğer ki hazırsanız size içeri tarafı göstereyim hemen.
Koronasız günlere mi? Burası içerisi. Ya zaten içeride çok bir cacık yok aslında. Şurası oturma alanınız. Birazdan sahne gözükecek. Şu tarafta kahve standı var. Bedava kahve, bedava çay, sınırsız. Hatta abartıp çıkışında epilepsi krizi <laughs> geçiren insanlar oluyordu. Fazla kafeinden dolayı.
Burası. Orası sahnenin olduğu taraf. Şu anda
Burası da sahnemiz gördüğünüz gibi. <clears throat> 8 bardak kahve içmiştim. Ya Erencan sen buna mı gelmiştin? Bunun olduğuna mı gelmiştin? Bu eksi 18 olan mı? Nazlarım falan da geldi. Bu muydu ki? Bundan bir önceki miydi acaba? Ben sanki böyle çünkü Just'tan sonrası seninle fotoğraf çektirdik gibi hatırlıyorum. Doğru mu? Doğru hatırlıyormuşum. Tamam. Doğru hatırlıyormuşum. <clears throat> Elini yakmıştım bu kalk geldiği için. Aa, evet Umut da gelmişti buna. Çok sevgili Tancan Bey efendim. Tancan mesela ağırlıklı olarak dizi, film. Eğer ki diyorsanız ki ben bir basketbol aşığıyım. Basketbola bayılıyorum. Şöyle oluyor, böyle oluyor falan diye düşünüyorsanız yani Twitch'te daha iyi bir kanal asla bulamazsınız. Ciddiyim. Asla bulamazsınız. Tancan Beyler gerek efendilik, ben geri zekalı gibi çıkmışım yanından. <laughs> Yani Tancan Bey kanalını kesinlikle tavsiye ederim. Başka kimler var ekibimizde? Tanıdığım bir takım ünlüler. Tanıdığım bir takım ünlüler. Hala Tancan Bey'le ben erkenden gelmişiz.
dışarıdan çok da bir farkı yok aslında. Burası da gayet mütevazı.
Heh, evet. Sevgili Pinti Panda.
Günaydın.
Sevgili Hives, sevgili Boşluk. Efendim. Ekibimizin bir başka değerleri. Koa da var ama Koa birkaç ay gelememişti, edememişti bir takım sıkıntılardan dolayı. Çok sevgili Easter Gamers TV var. Can Sungur'umuz var. <laughs> Şu anda Kalkgel'in ne olduğunu anlatıyorum. Bir izleyicimiz sordu. Ben de anlatıyorum o yüzden. <laughs> Bu arada burada benim boyuma oynuyor ki ya. Bak bak bak.
Can Süngür. Şimdi size birisini göstereceğim eğer hazırsanız. Çık yukarı yukarı.
Bana bak.
Görüyor musun kim var? Gördünüz mü?
Kadrajımız iyi olsun.
<laughs>
<laughs> Dik durarak yanında durabildiğim <laughs> nadir anlardan.
Ay Allah'ım, çok sevgili Turgut Uç, Mert Günhan, çok sevgili Ceren Sungur. Ceren ablayı nerede görürüz?
Ajansı olarak.
Çok sevgili Ceren Sungur efendim. Turgut Uç, Yiğitcan Erdoğan moderatörlüğümüzü yapıyor genelde. Sahnede coşturma etme falan filan. Onlar Yiğitcan'ın işleri. Başka da Mert Günhan'ımız var. Bu kadar. Kalkgel aslında bu isimlerden oluşuyor. Saymadım varsa kusura bakmasın. Mesela ne yapıyoruz? Hesoyam. Yaptığımız bir Hesoyam'da bu yeni yıla girmeden önceydi. O yüzden son 10 yılda çıkmış olan oyunlar üzerine konuştuk mesela bu Hesoyam'da. <clears throat> Çıkmış olan, ilgimizi çeken, hangi yıllar çok daha iyi, hangi yıllar leş gibiydi, leş atıyordu. Onları falan konuştuk ettik. Hesoyam bence en iyi içerik. Bence de öyle bu arada. Hesoyam aşırı güzel içerik hem de şey olarak. Çünkü oturup böyle baya baya hani işte tasarımından tut da çünkü Can abi mesela game design tarafıyla da çok ilgileniyor ya. Hem tasarımını hem işte mesela Panda daha ağırlıklı olarak ne hissettirdiği hani oyunların hani biraz daha görsellik olarak grafik olarak kalitesinden bahsediyor. Can abi daha game design'ından konuşuyor. İşte ben <laughs> yani bu en azından kalk yerlerde ben de Hesoyam'da orada oturuyorum yani şey olduğu için hani oyun oynadığım için fazla fazla oyun oynadığım için. Hani biz de işte mesela ben şeyi anlatıyorum işte oyun şöyle duygusal böyle duygusal. Oyun şöyle kötü kötü böyle iyi iyi falan diye konuşuyorum ben de biraz daha.
Yani arkadaşlar siz
Hesoyam'ımız var. Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Dışarıda izleyiciyle beraber birebir sohbet ediyoruz. Yani hiç böyle şey gibi bir olay da yaşamadım bu arada Kalk Gel'de bugüne kadar. İşte millet dibimde geziyor abi. Abi herkes fotoğraf çektirmek istiyor ya. Bir rahat vermiyorlar falan. Hiçbir zaman yaşamadım. Hiçbir zaman. O konuda çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum izleyici kitlesi açısından. Çünkü yani hiçbir zaman izdiham yaşanmadı. Hiçbir zaman izleyicimden korkmadım şey olarak. Ulan bunlar beni dışarı çıksam yerler, beni parçalarlar gibi düşünmedim. Herkes çok efendi efendi, hanım hanım yanına geliyor. Nasılsın Pelin abla? Birlikte kahve içelim mi? Kahve içiyoruz, konuşuyoruz. Yayınlardan bahsediyoruz, oyunlardan bahsediyoruz. Fotoğraf çektiriyoruz. Böyle aşırı derecede şey bir ortam var, nezih bir ortam var yani. Sanki gerçekten de her gün hani böyle kameranın arka tarafından değil de hani böyle sanki yan yana oturup bir şeyler yapıyormuşuz gibi oluyor. <clears throat> Evet, aramızda böyle herhangi bir çekince olmuyor yani. Ya şimdi şöyle bir çekinme de olmuyor. Ekstradan şey de yok. İşte dediğim gibi dur parçalayayım, dur şöyle yapayım, dur böyle yapayım. İşte dibinden ayrılmayayım, içini sıkayım. Hiç öyle bir şey yaşamadım bugüne kadar. Mesela diyorsun ki işte, ay ben çok acıktım, yemek yemeye gideceğim diyorsun. Bay bay diyorsun, bay bay yapıyor. <laughs>
İçmeye sürükleyen bir yayıncı olduğum için. Arkada böyle
Başka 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 başka. Evet. Çok sevgili Ceren Sungur'un ve Ömer Faruk Bey'in Molla bir şey Molla. Ne Molla? Bir şey Molla. Nane Molla. Ha, çok teşekkür ederim. Sevgili Nane Molla'mız efendim. Ellerinde bir kitap vardı. Neydi? <laughs> Kitabın adını unuttum. O kitaba göre insanların işte karakterlerini yüzlerinden anlayabildiğini söyleyen bir kitap var. İşte ne bileyim keskin burunluysa şöyle bir insandır. Karaktersizdir. İşte büyük bir burnu varsa eğer işte bu hasetliği işaret eder falan gibi. Anladınız mı? <laughs> Ceren ablanın içerikleri çok güzel bu aralar. O da Twitch'i bırakıyor bu hafta. Ne zamandı? 2 gün sonra. 2 gün sonra Ceren abla da komple Twitch'i bırakıp YouTube'a geçiyor. Yani bu tarafta kendisini bence iyi hissetmiyor. Bence Ceren abla zaten çok şey gibiydi ya bu arada. Böyle çok kupkuru bir bahçede çiçek <laughs> çiçek açtıran bir insan. YouTube'da da keza aynı şekilde. Çünkü içerikleri gerçekten biraz daha yukarıda kalıyor. Benim yaptığım şeye göre mesela çok çok yukarıda kalıyor içerikleri. Ben kesinlikle YouTube'da zaten çok daha kıymet göreceğine inanıyorum. <clears throat> Ve bir taraftan hani ne kadar çabalasa da etse de Twitch'in o rahatsız eden izleyicisinden insan belli bir noktadan sonra kaçamamaya başlıyor. Gerçekten kaçamıyorsun yani, istesen de yapamıyorsun bunu. Hatta bir gün geliyor yani abonem bile bunu yapıyor. Çok şükür daha henüz o raddeye gelmedim. <laughs> Hani oralarda değilim. Gerçekten daha o kendimi oralarda hissetmiyorum. Umarım hiçbir zamanda olmaz. Ama mesela bir gün olursa ben de yüksek ihtimalle YouTube'a geçerim diye düşünüyorum. Ya çünkü şimdi şöyle, Twitch tarafını bırakırken bunu sadece şey olarak da söylemek istemiyorum. Sadece izleyici olarak, parasal olarak, maddi olarak bakmıyorsun. Ya mesela atıyorum biz Twitch'le alakalı benim bir sıkıntım oluyor. Mesela ödemem eksik yatıyor. Yazıyorum, ediyorum, hani söylüyorum böyle böyle oluyor. Cevap alamıyorum mesela. Aylarca cevap alamadığım oluyor. Hala daha böyle. Yazıyorum, söylüyorum mesela. Diyorum ki böyle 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 böyle. <laughs> Şöyle oluyor. Ne yapayım? <laughs> Gerçekten öyle oluyor. <clears throat> Gitmeyeceksin değil mi? Yani şu an mevcutta öyle bir şey gözükmüyor. Gitsek de nereye gideceğiz zaten? Gitsek YouTube'a geçeriz. Bir başka bir yere geçeriz. Yani hiç kimse bir yere prangalarla bağlı değil ki. Hiçbir yere prangalarla bağlı değiliz.
Ama şey yaparım gibi düşünmüyorum. İşte ne bileyim Nono Live'a geçerim. Pogo Life'a geçerim. Zıgı Life'a geçerim falan gibi düşünmüyorum. Ya giderim YouTube'a. YouTube'a giderim. YouTube'da canlı yayınımı açarım. Facebook falan öyle şeyleri de ciddi söylüyorum yani. Öyle şeyleri de düşünmüyorum. Aklımda hiç öyle şeyler yok benim. Gidecek çok fazla yer var. Yani bir yer huzursuz ediyorsa öbür yere dönersin. Baktın orası da huzursuz ediyor. Komple işi bırakırsın. Bu böyle yani. Bu böyle. Kalk you know. <laughs> Hadi kalk TikTok. <laughs> Dediğim gibi şimdilik hani öyle bir düşüncem yok. Ya umarım da düşünmek zorunda kalmayız. <clears throat> Kalırsak da sağlık olur yani. Senelerdir Twitch kullanıyorum. Bir kere mail atmak zorunda kaldım abonelik sorunundan dolayı, hala cevap alamadım. Ya bak Erencan. <laughs> Ben Twitch partneriyim. Hani Twitch partneriyim. Hani bunun hani inkar etmeye de gerek yok. Az buz da izlenmiyoruz. Hani iyi izlenen bir şeydeyiz. Ben de cevap alamıyorum. Anladın mı? Bir sorunumu dile getirdiğim zaman böyle böyle dediğim zaman dediğim gibi ne yapayım oluyor. Ne yapayım? Neyse, neyse. Velhasıl kelam. 17'sinde çok sevgili Ceylan Hanım da efendim YouTube'a uğurluyoruz kendisini. Yılbahtı açık olsun. Başka neler yapıyoruz? PlayStation'ımız, <laughs> sevgili PlayStation Kalkgel'in ana sponsorlarından bir tanesiydi. <laughs> Kalkgel'in ana sponsorlarından bir tanesiydi efendim. Ve biz sahnede Just Dance oynadık. Evet. Sadece bu değil bu arada. Şey çıktığında da oynamıştık mesela hatırlıyorsanız. Oyunun içinde oyun yaptığımız oyunun adı neydi? Oyunun içerisinde oyun yaptığımız. Çok sevgili Mert Günhan sahnede oturup oyun yapmıştı. Dreams. Aynen Dreams. Yani Kalkgel böyle bir etkinlik. Dediğim gibi izleyicинle bir taraftan sohbet ediyorsun, muhabbet ediyorsun. Bir taraftan sahnede, Twitch'te normalde de ürettiğin içerikleri sahneye taşıyorsun. Ben Twitch Twitch'ı birkaç kere modere etme şerefine nail olmuştum. Çok da güzel ve iyi hissettirmişti açıkçası. <laughs> Bakalım yakın zamanlarda da yeni formatlara başlayacak gibiyim. Bu arada o yeni formatlara başlamadan önce YouTube'da belki bir deneme yayını, hani bir denemek için nasıl oluyor, nasıl bitiyor falan öyle bir şey denemeyi düşünüyorum. Bakalım. Bakalım. Göreceğiz artık. <clears throat> Ve tabii ki de bunun en güzel kısmı bu arada, yani en güzel kısmı burasıydı. Buraya bakalım, buraya bakalım, bakalım. Geliyor. Gerçekten <laughs> bu çok tarihi bir andı.
Bu çok tarihi bir andı ya. Bence bunu canlı izlemek, bak ciddi söylüyorum, bence bunu canlı izlemek müthiş bir şeydi yüksek ihtimalle. Ben o sırada sahnede dans etmek yerine izlemeyi o kadar <laughs> çok isterdim ki. Mesela neden tek bir kişi bile sahneye donunu atmadı <laughs> Can Sungur'un üzerine? Neden? <laughs> Gülmekten ölmüştüm. Ya Kekim sende kayıtları duruyor mu ciddi? Bu arada efendim bu chatimizdeki pek çok insanla Kalkgel'de çok şükür yüz yüze tanışmak da nasip oldu. <clears throat> Özellikle ne bileyim Murat, Musab, Havuhet'le, Umut'la, daha bir sürü bir sürü isimler var. Naz. <clears throat> Ben o sırada tam olarak hem izliyor hem sizle <laughs> dans ediyordum. Evet bu arada arka tarafta bir ekip vardı. <laughs> Arka tarafta bir ekip var. Onlar da deli gibi tanışıyor. Evet Ayşegül, biz seninle YSR'de tanıştık daha sonra. Ama şeyde parkta da tanışmadık mı Ayşegül biz seninle şeyde bir daha? Görüşmedik mi? Kütahya'da. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Üç arkadaş, hatta Tospağa vardı. Aynen bak gördün mü? Ayşegül de Dumlupınar Üniversitesi'nde okuyor Kütahya'da. Onlar normalde yurtta kalıyorlarmış. Benim evin yakınındaki parkı keşfederek orada bekliyorlar bir gün. <laughs> Oturup. Ve şansa kadere ben çıkartıyorum şeyi, gofreti de. Normalde hep Batuhan çıkartır aslında. <clears throat> Geldiğimde tek başımaydım, kimseyi tanımıyorum. Erencan neden Çağatay'a yazmadınız? Bir de bak bizim Kalkgel etkinliği öncesi de aslında şöyle bir güzel. Çağatay Discord'da, bizim Discord'umuzda bulunan benim izleyicilerimin hepsini diyor ki arkadaşlar hani otogara inen var mı? Ay bu arada Çağatay'ın hakkını asla ödeyemeyiz. Çağatay otogarda inen kim varsa ulaşan herkesi topluyordu. Öyle geliyordu Çağatay etkinliği. Kalk gel günü ben etkinlik sahiplerinden bir tanesiyim. Ben kalkıyorum saat 10'da. Çağatay kalkıyordu sabah 6'da milleti toplamaya. <laughs> Gerçekten. Bak Umut'u mesela Çağatay almış. Ulaşan herkesi Çağatay alıyordu. Hani öncesinde haberleşiyorduk. Orada da yine bulaşıyorduk zaten. Discord'da özel kalk gel permi veriyorduk etkinliğe özel. Herkes konuşuyordu işte ben şu saatte geliyorum, ben bu saatte geliyorum, biz buradayız hadi oraya gel diye. Sürekli öyle konuşuyorduk. Arkadaki ekipteydim ben de, o ekip Ceren'in izleyici. Dans edenler arasında Ceren de var. Ceren abla bayılıyor zaten öyle şeylere. <clears throat> O Just Dance anlarına ait 3-4 tane video var. <laughs> Ben de kaydetmişim. En ön sırada o minderlerin oradan. Onu sakla. Onlar altın değerinde. Kesinlikle altın değerinde onlar. Ya diyorum ya aslında bu korona zamanı en kötü şeylerden bir tanesi buluşamamak oldu. Çünkü ben fiziksel olarak İzleyiciyle, izleyici de demek istiyorum. Size eş dost demeyi daha çok seviyorum. Eşle dostla böyle bir araya gelip buluşmayı çok çok seviyorum. Üniversite etkinliklerinde ben güvenlik görevlileriyle kaç, kaç kere kavga ettim. Çünkü diyor ki adam, izleyicim geliyor öküz gibi davranıyor, tamam yani gerçekten öküz gibi davranıyor ama. Ve en nefret ettiğim, en sevmediğim şey, adam sanki beni parçalayacak sanki izleyici şey falan diye gidiyoruz yani. Ben yürüyorum dümdüz, tamam, tuvalete gideceğim. Adam diyor ki Pelin Hanım tek başınıza çıkmayın ama. Diyorum neden abi? Bir şey yaparlar falan. Adam böyle götürüyor beni. Çekilin, çekilin. En sonunda dedim abi çekil de dedim sarılacağım yani. <laughs> Beni sinir hastası etti çünkü. Ya en son Gazi etkinliğinde ben güvenlik görevlisi bıçaklıyordum. <laughs> Gerçekten bıçaklıyordum. Sarılacağım ya. Ya sana ne? Adam diyor ki temas yok. Sana mı <laughs> soracağım temas edip etmeyeceğimi? Benim izleyicim zaten şey diye gelmiyor ki benim yanıma. Pelin ablayı fotoğraf çektiremi diye gelmiyor. Ya diye geliyor. Ben de ya diye koşuyorum ona. Ne diye koşacağım? Ne diye koşacağım? Bırak bizi. <laughs> Hayret bizi bırak ya. <laughs> İşin ucunda bir kahpelik olabilir. Dikkat edelim. <laughs> Evet, Kalkgel'in en güzel tarafı o işte zaten. İstediğin anda şimdi üniversite etkinliklerinde daha arka tarafta bekliyorsun. Ama Kalkgel'de yani bildiğin şöyle düşün, sen izliyorsun. Ben de yanına oturuyorum minderde, anladın? Birlikte izliyoruz sahnedeki artık ne muhabbet dönüyorsa. Ya da sen dışarıda çay kahve içiyorsun. Ben de geliyorum yanına, birlikte çay kahve içiyoruz. Bak güvenliği de anlıyorum bu arada. Güvenlik diyor ki hani bir yerine zarar gelmesin, şu olmasın, bu olmasın. Ama güzel kardeşim ben sana diyorum ki adama içeride de dedim. Adama annemizle gelsek oluyor mu? Tabii ki de oluyor. Çok fazla insan annesiyle geliyor zaten. Çok fazla insanın annesiyle birlikte izlediğini ben yeni yeni keşfediyorum zaten. Ya Birce hoş geldin, hoş geldin Birce. <clears throat> Eğer korona olmasaydı bizim Mayıs ayındaki kalkgelimiz Mayıs mıydı? Tabii ya Mayıs ya Haziran. İkisinden bir tanesi Ankara'da. Yaz ayında da bildiğiniz gayet böyle bir otelin Antalya taraflarında falan düşünüyorduk. Antalya, İzmir o taraflarda düşünüyorduk. Bir otele hani bir günlüğüne direkt hani böyle bir etkinlik için kapatmayı etmeyi düşünüyorduk ama işte. Hatta şeyin videosu var. Dur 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 dur. Bulabilir miyim ki?